Seans öncesinde konuğumuza devam edeceğiz. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bu sabah bizlere eşlik ediyor. Bayram öncesinde, bayram tatili öncesinde piyasalardaki son görünümü birlikte konuşacağız. Barış Ürkün, günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Bayrama geri sayım başladı. Bugün tam gün, yarın ise yarım gün işlem görecek. Borsa, piyasalar içeride daha sonra uzun bir bayram tatiline gireceğiz. Ama altını çizelim, haftaya çarşamba ve perşembe günleri yine işlem görülecek. Fakat şimdiden pozisyon ayarlamaları yapıldı değil mi? Yatırımcılar bayrama nasıl giriyor? Oldukça da yoğun bir gündem var ve fiyatlamalarda değişiklikleri de takip ediyoruz. Özellikle petrol tarafında 100 dolarların altı test edildi. Ve burada yön arayışının devam ettiğini özellikle küresel çapta da fark ediyoruz, takip ediyoruz. Bu içeriye nasıl yansıyor? Bayram öncesine nasıl giriyoruz?
Evet. Şimdi tabii bayram yaklaşırken haftanın ilk iki işlem gününde ya da öyle diyeyim yani işte pazartesi, salı, çarşamba diye eklersek biraz da bayram fiyatlamasının olduğunu söylemek mümkün. Yani biraz daha yerli yatırımcı ağırlıklı artık borsamız olduğu için biraz daha nakitte bayrama gireyim. Belki o uzun bayram tatilinde yurt dışında yaşanacak olası riskleri şey yapmayayım, yani realize etmeyeyim. O riskleri yaşamayayım, o riski üstüme almayayım etkisiyle biraz borsada satışların olduğunu, oradan etkilenmeyle oluştuğunu bence gördük. Yani baktığımızda tabii bu satışlar düne kadar devam etti. Yani dünden önceki güne kadar devam etti ve dün bir miktar toparlanmayla kapattık günü. Yani onun tamamlandığını düşünüyorum ben bir miktar. Yani bugün, dünden sonra bugün de o bayram nedeniyle oluşan o sert satış etkisinin biraz da azaldığı bir günü bugün bence yaşayabiliriz gibi açıkçası tahmin ediyorum. Yurt dışına da baktığımızda bugün bir miktar da olsa vadelilerde incelediğimizde kısa bir toparlanma hareketi olduğunu, yani az da olsa toparlanma hareketi olduğunu görüyorum. Asya piyasasında da yine o şekilde yukarı hareketler var. O yüzden güne biraz daha belki toparlanma isteğiyle başlayacak bir Borsa İstanbul hareketi görebiliriz. Ama haftanın geneline bakacak olursak tabii ki yurt içinde bayram etkisi, yurt dışında da özellikle artık herkesin daha çok fazla dillendirmeye başladığı resesyon endişesini yarattığı fiyatlamalarda işte bu bugün ve yarın bizim için yarın gün ama dünya piyasalarında tam gün olacak çoğunda onların da yine resesyon endişesiyle dayalı fiyatlamaları herhalde izlemeye devam edeceğiz diye düşünüyorum açıkçası.
Tabii şimdi yarının ayrıca önemli veri açısından tarım dışı istihdam verisini alacağız Amerika'dan.
Doğru.
Biz evet öğlen kapatmış olacağız ama yarın gelecek olan veri de önem arz ediyor. Nasıl bir beklenti var? Özellikle dolar endeksinin de işte 106 seviyesinin üzerinde hareket ettiği şu dakikalar itibariyle tarım dışı istihdam verisi beklentileri nasıl şekilleniyor?
Evet.
Nasıl bir veri gelebilir ve bu veri dolara nasıl yön verebilir?
Evet.
Şimdi tabii ortada oldukça karışık görüntü var. Yani uzunca zamandır yani dile getirilen enflasyon geçici söyleminden sonra merkez bankalarının enflasyonun yükselişini görmesi karşısında biraz da işte agresif tarafa geçmesiyle oluşan ve bu agresif tarafa geçmenin etkisiyle oluşacağı düşünülen, özellikle buradan kaynaklı olacağı beklenilen bir resesyon endişesi, yani ekonominin yavaşlama endişesi. Aynı zamanda tabii devam eden bir işte tedarik sıkıntısı hala etkili, bunlarla ilgili endişeler derken talebin düşeceği beklentisi gibi etkenler enflasyonun belki de önümüzdeki aylar itibariyle talep düşüş beklentisi ve beklentilerin değişmesiyle belki de aşağı gelmesine neden olacak diye yorumluyorum. Tarım dışı istihdam verisine dönecek olursak da bu veri de aslında özellikle enflasyon açısından yine oldukça tabii ki ilintili. Burada tabii ki saatlik ücretler yine ön planda olacaktır. İstihdamdaki artış özellikle işte Amerikan halkının daha fazla harcama yapıp yapmamasına ilişkin bir göstergesi açısından da önemli olacaktır. Bu beklentiler ne ölçüde karşılanacak? Buna göre tabii fiyatlamaları göreceğiz. Saatlik ücretlerde bir değişim olmazsa, tarım dışı istihdamda önemli bir hareketlenme olmazsa, özellikle son günlerde daha fazla işte fiyatlamaya başlanan, demin de bahsettiğim gibi resesyon olma ihtimalinin fiyatlanması bence devam eder. Uzunca zamandan beri işte demin de dediğim gibi yani enflasyon problemi karşısında sessiz kalan merkez bankaları agresif tarafa geçmeye doğru yönelince bu etki daha fazla hissedilmeye başlandı. Çeşitli diğer etkenler de şu anda onu etkiliyor aslında. Ona dayalı fiyatlamaları hala görmeye devam edebiliriz. Bu yarınki bu veri sonrasında da bence bu etki bence sürer diye söyleyebilirim açıkçası.
Peki Barış Ürkün, şimdi özellikle bugünkü açılışı nasıl değerlendirmek gerekir para piyasaları tarafında? Dün 1.02'nin altı görüldü euro dolarda. Yani işte 1 dolar 1 euro dediğimiz noktaya neredeyse geldik.
Evet.
Dün 1.07, 1.01 seviyesi görüldü.
Evet.
Yani 1.02'nin altı test edildi.
Evet.
Bu görünümü nasıl değerlendiriyorsunuz? Temmuz'da şimdi zaten bir adım bekleniyor ama işte 25 mi 50 mi, işte ECB ne yapar, Lagarde ne der? Özellikle bayram sonrasında da buna yoğunlaşacağız. Bayram sonrasında da yoğun bir gündem var. Bu beklentiler çerçevesinde işte biz uzun bir tatildeyken dışarıda nasıl bir fiyatlama olabilir?
Hı
İşte 1 dolar 1 euro olduğunda ne olur?
hı.
Bir şey de kalmadı oraya ama işte Avrupa'dan bir açıklama bekliyor musunuz? Toplantı öncesinde herhangi bir şey söylenir mi? Toplantıda acaba daha sert adım gelir mi?
Hı hı.
Gibi gibi birçok soru sorulabiliyor. <laughs> Ama burada hemen ben kısa kesiyorum ve sözü size bırakıyorum.
İşte demin de dediğim gibi aslında yani o kadar çok değişken var ki şu anda. Bir taraftan enflasyonu konuşuyoruz. İşte Amerika'da %8.6 bir enflasyon, işte diğer ülkelerde de yine yükselen enflasyon oranları var.
Bu da doğal olarak merkez bankalarını hedefledikleri orana çekmek için bilinenden daha agresif hale geçirmeye doğru yöneltti. Tabii bunun etkisiyle birdenbire hızlı hareket eden merkez bankalarının yaratacağı etkili ekonomideki yavaşlama beklentileri artmaya başladı. Birdenbire bu değişkenler daha fazla konuşulmaya başlandı ve herhalde yani bugünden sonraki süreçte önümüzdeki aylarda ya da yılın geri kalanında enflasyonun yüksek kalmasından ziyade merkez bankaları daha ne kadar faiz arttırabilir? Bunu konuşacağız diye düşünüyorum. Nitekim zaten mesela FED tarafında da 2023 yılı itibariyle faiz arttırımından ziyade faiz indiriminin oluşabileceğine ilişkin fiyatlamalar bile başladı. Yani yüksek enflasyon var ama yüksek enflasyon bu yaratılan etkiyle oluşacak bir resesyon beklentisi, hatta olma ihtimalinin gerçekleşmesiyle birlikte verilere yansırsa eğer enflasyonda bir aşağı yönlü hareketlenmeye neden olacaktır diye düşünüyorum. İşte ben özellikle son zamanlarda, özellikle son birkaç günde Euro dolar paritesinde de bunun etkisini hissedildiğini düşünüyorum. Yani zaten gördük, dolar endeksi 107 seviyesine kadar hızlı bir yükseliş kaydetti. Uzunca zaman işte belki 20 yılın en yüksek seviyesini gördü dolar endeksi. Yani burada Euro dolar paritesinin de aslında Euro kaynaklı olarak Avrupa Merkez Bankası'nın önümüzdeki günler içerisinde faiz artırım ihtimallerinin zayıflama durumu da bence burada değerlendiriliyor. Güvenli para birimi olarak doların tercih edilmesiyle kaynaklı olarak doların yükselmesiyle birlikte paritede aşağı bir hareket meydana geliyor. İngiltere Merkez Bankası Başkanı açıklaması vardı geçen gün. İşte küresel ekonomik görünüm gitgide kötüleşiyor, resesyonla ilgili endişeli açıklamaları var. Bu da Avrupa ekonomisini etkileyecek bir nokta. İşte bir enerji krizi var Rusya kaynaklı olarak ve önümüzdeki aylarda da bunun etkisi hissedilmeye başlanırsa Avrupa ekonomisi için işler daha da kötüye gitme ihtimali burada olabilir ki bunun etkisini de görebiliyoruz. Diğer taraftan işte emtia tarafında her ne kadar fiyatlarda son zamanlarda düşüşler görsek de ondan da bir etkilenme yaşayacağını düşünüyorum ben. İşte bu ihtimaller birlikte, hepsi birlikte değerlendirildiğinde hem doların güçlü ekonomisinin içinde bulunduğu durum, hem euronun bu noktadan itibaren zayıflaması ve hatta Temmuz ayı belki bir faiz artım denemesi yapacaklardı ama sonrasındaki süreçte eğer bu etkenler daha fazla hissedilmeye başlanırsa bu faiz artırımları da belki de yapamama ihtimali olacak. Bunu da bence göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. İşte bu etkiler pariteyi birdenbire sert bir şekilde düşürdü. O yüzden de 1.02 hatta altına doğru yani 1.01'li seviyelere kadar gördük ve şimdi bir miktar toparlanma çabası gözlense de ben önümüzdeki zaman zarfında paritenin zayıf kalmaya devam edeceğini düşünüyorum. Bu kriz ortamı çözülmeden ben Merkez Bankası'nın Avrupa'da rahat olamayacağını, faiz artırımları konusunda olamayacağını düşünüyorum. O yüzden de dolar güçlü kalmaya devam ettiği müddetçe de paritede zayıflık devam eder. Yani bu süre zarfında, yani önümüzdeki günler içerisinde, tatil zamanında da bizim zamanımızda da ben bu etkenlerin fiyatlanmasının süreceğini açıkçası düşünmeye devam edeceğim.
Peki hala pozisyon almamış ya da işte bayram tatiline hazırlanan yatırımcılar için hazır bu yorumların ardından da lütfen Bizimle ön tavsiyelerinizi de paylaşın yatırımcılar çerçevesinde. Şimdi borsada dün 2400'ün üzerinde kapattı. Bugün baktığımızda dışarıda olumlu bir hava var. En azından işte Amerikan vadelileri pozitif fiyatlanıyor. Asya'da bir daha pozitif bir görünüm var. Dün yine o kadar resesyon endişesine rağmen %1'lerin üzerinde artıda kapattı. Avrupa borsası da biraz daha teknoloji ve perakende sektörünün öncülüğünde.
Evet.
Buradaki tablo içeriye yansır mı? Örneğin 2400 puan seviyesinin üzerinde bir kapanış yapabilir mi Borsa İstanbul 100 endeksi? İşte dışarıdaki havadan bahsettiğiniz, kur tarafından söz ettiniz. Bir yandan petrol fiyatları geriliyor. Altın 1800'ü aşağı yönlü kırdı. Böyle bir tabloda özellikle nasıl hareket edilmeli? Bayram tatiline nasıl girilmeli? İşte pozisyonlarda değişiklik ya da ayarlama nasıl yapılmalı?
Hı hı. Tabii bu kadar fazla belirsizliğin olduğu bir ortamda bunu söylemek biraz açıkçası zor. Yani bakıyoruz, yani Borsa İstanbul tarafından başlayacak olursak son işte 4 Temmuz'da 5 Temmuz'da düşüşler meydana geldi. %1,5 civarında iki gün arka arkaya. Biraz ama az önce değindik, yani bayramın yaklaşmasının yarattığı etkiyle oluşan bir satış olabilir dedik. Tabii dışarısının da satış baskısının biraz etkisi olduğunu söyleyebiliriz ama en azından hani dün bir miktar bunun geri alındığını, toparlandığını, %1,6'lık bir yükselişle kapandığını görüyoruz ama burada yani yurt dışına kıyasla yani bizim Borsa İstanbul'umuzun biraz daha tutunmaya istekli olduğunu ben açıkçası düşünüyorum. Yani 2360, 2320 civarı o bölgede tutunmaya eğer çabalarsa, yani bunu sağlayabilirse mesela bu kapanışa kadar, bugün kapanış ve yarın kapanışa kadar en azından bayram sonrasında tabii biraz daha temkinli olmakta fayda olmakla birlikte yani Borsa İstanbul'un hala aslında bir potansiyelinin olduğunu düşünen taraftayım ben. Ama tabii ki uzunca bir tatil yaşayacağız. Tabii çarşamba, perşembe işlem görecek ama o süre zarfında yurt dışında yaşanacak gelişmeleri dikkat alarak biraz daha temkinli olmak tabii ki fayda var. Eğer orta ve uzun vadeli yatırımları düşünen bir taraftaysak ve sağlam bir bilançoya sahip, beklentisi yüksek olan, ileri yönelik hikayesi olan, temettü verimliliği yüksek olan eğer hisse senetlerinde duruyorsak tabii ki onlar da pozisyonlarımızı korumaya devam etmeliyiz. Ama kısa vadeli düşünüyorsak tabii ki orada temkinli olmak, belli başlı destek direnç seviyelerini kontrol ederek özellikle yarınki gün ortasına kadar ona o şekilde dikkat etmek gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Yani diğer taraftan diğer varlık sınıflarında yorum yapmak da biraz zor son zamanlarda. Mesela hani dolar TL tarafında her ne kadar alınan önlemler ortaya konsa da özellikle yurt dışında dolar endeksinin güçlü seyri biraz etkili olduğunu düşünüyorum. O yüzden de kur tarafında yukarı bir hareket var. Zaman zaman bu hareketleri göreceğiz ama bu hareketlerin de belli başlı sınırlarının olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Mesela 17.40-17.50 civarında bir tutunma olabilir. O yüzden orası da çok yatırım yapmak için çok fazla uygun değil. Ama aşağıdan almış olanlar varsa eğer daha öncesinde tabii ki onlar pozisyonlarını koruyabilirler.
diye açıkçası söyleyebilirim. Yani ons altın tarafından da devam edecek olursak eğer orada da 9 ayın en düşük seviyesine kadar bir düşüş meydana geldi. Şimdilik bir tepki hareketi var ama son günlerde dolar endeksinin güçlü seyri eğer devam ederse ki etme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum birkaç zamanda, birkaç haftada, birkaç dönem daha diyeyim. Ons altının bir miktar belinin kırıldığını, yani 1800 üzerine geçilmeden yukarı hareket isteğinin çok oluşmayacağını biraz daha bekleyen tarafa geçtim. O yüzden de ons altın tarafı gram altın da etkileyecektir. Yani açıkçası elde olan pozisyonları koruyarak ama bunları temkinli bir şekilde, dikkatli bir şekilde kontrol ederek, zaman zaman destek direnç seviyelerini iyi takip ederek bu enstrümanlarda pozisyon ayarlamaları o şekilde yapılır. Yani zaman zaman azaltmalar yapılabilir. Tamamen çıkılsın demiyorum ama dediğim gibi belirsizlik ortamında dikkatli ve temkinli olmanın önemli olduğu günleri yaşıyoruz şu anda.
Peki altın için hemen şunu sormak isterim. Özellikle işte resesyon endişeleri diyoruz. Resesyon endişeleri, bu beklentilerin güçlenmesi, gelen son veriler ışığında altında özellikle 1800 doların üzerine sıçramasını sağlayabilecek bir başlık var mı? Ya da böyle bir hikaye olabilmesi söz konusu mu? Çünkü bildiğim ve hatırladığım kadarıyla yıl sonu ve önümüzdeki yılın işte ilk çeyreği için bir 3000 dolar beklentisi vardı. Altın 3000 dolara gidebilir beklentisi vardı.
Hı.
Bu beklentiler hala korunuyor mu? Yine hani jeopolitik gelişmeleri tabii konuşuyoruz bir taraftan ki altının en çok beslendiği alanlardan biri ve burada da hala işte Rusya-Ukrayna'ya ilişkin belirsizlik, o siyah kuğu dediğimiz kavramı da aslında tekrar hatırlatalım, bu devam ediyor. Böyle bir ortamda yine güç bulabilir mi? En azından buradan değer kazanımını destekleyecek bir gelişme söz konusu olabilir mi? Altın tarafında özellikle neler takip edilmeli? 3000 dolar seviyeleri, bu öngörüler hala korunuyor mu?
Şimdi şuradan başlayayım. Yani altın neden yükselir diye yorum yaparken önümüzdeki yılda, yani önümüzdeki en az bir yıl için ya da bir iki yıl için diyelim, hani yüksek enflasyon ortamının devam edeceğinden bahsediliyordu dünya genelinde. Ama şimdi merkez bankalarının daha agresif hareket etmeye geçmesiyle birlikte bir de talebin de düşeceği beklentisiyle bundan hareketli olarak resesyona ilişkin beklentiler arttığına ilişkin emareler oluşmaya başladı. Mesela şunu örnek vermek gerekirse Amerika'nın resesyona girme olasılığı yılın başında %15 iken mesela son baktığımızda %33'e yükselmiş. Yani iki katından biraz fazla bir yükseliş var son orana baktığımızda. Şimdi bu artış enflasyonun önümüzdeki aylarda belki de düşebileceğini işaret edecek. Yani belki o yüzden dolar endeksi şu anda yükseliyor. Yani yatırımcı daha güvende hissedebileceğini düşündüğü tarafa geçmek istiyor ve o anda da doları tercih etmeye başladı. O yüzden de 107 seviyesine doğru bir yükseliş o yüzden gördük. Tabii bu dolara yönelim olunca doğal olarak altında bir düşüş olarak meydana geliyor bu hareket. O yüzden de enflasyonun olmayabileceğine ilişkin, doların güçlü kalacağına ilişkin beklenti oluşmaya devam edecek olursa eğer, Bu görüntü eğer böyle devam ederse ons altının biraz daha 1800'ün altında kalma ihtimalinin olabileceği bir dönemi yaşayabiliriz bence. O yüzden bu yeni gelecek veriler, işte mesela dün ISM hizmet PMI verisi geldi. Orada beklentim biraz altında bir sonuç geldi. Ki buna ilişkin yeni verilerde yine ekonomide yavaşlama işaret ederse işte bu resesyon olasılığının artmasıyla oluşan bir görüntü altında bir miktarda belki zayıflık yaratabilir o açıdan. Enflasyonun düşeceği beklentisiyle birlikte oluşan bir durum olabilir. O açıdan da önümüzdeki süre için şimdilik bir tepki hareketi bugün gelse de mesela bugün baktığımızda 1760-1780 bölgesinin üzerine geçmediği sürece ki bence 1785 daha önemli bir direnç olur bugün. Bakalım oraya kadar gider mi, pek gideceğini beklemiyorum ama orası geçilemediği sürece baskı altında kalır bu beklentiler, bu gelişmeler çerçevesinde diye biraz o tarafa doğru düşünmeye doğru yönelttim kendimi diyeyim.
Peki son 2 dakikanın içerisindeyiz. Bir de dilerseniz içerideki tablo açısından da yorumlarınızı bizimle paylaşın. Gram altın yatırımcısı da muhakkak merak ediyordur. O cephede de beklentilerinizi dinleyelim ve veda edelim size Barış Bey.
Tabii gram altında da ons altın tabii hareketi önemli. Tabii dolar TL hareketi tabii daha önemli bizim için orada. Yani bugün mesela %0,56'lık bir şu andaki harekette 968-969 TL'de şu anda. Yani altın düşüş yönlü hareket ederse dolar TL'nin de hareketi şu aralar hani bir miktar yukarı hareketi yaptı ama ben çok önemli bir trend hareketi gram altta şimdilik beklemiyorum. Yani kısa vadeli konuşacak olursak. Yani benim için burada kısa vadeli hareketli ortalamalar var. 985 var. Biraz daha aşağı 976 var. Bu seviyeler üzerine geçmediği müddetçe biraz da yatay hareket eder beklentisindeyim. O yüzden yani yatırım yapmaktan ziyade biraz da bekleyişte kalmak, biraz daha geri çekilme olur mu olmaz mı ona bakmak lazım. Yani bu aslında ons altın kaynaklı bir görüş olarak değerlendirilmeli. Aşağı hareket gelirse ons altında ve kur hareketi bu yataylıkta devam ederse önümüzdeki günlerde, yani bu seviyede devam ederse gram altın için biraz da beklenmesi gereken bir süreç olarak açıkçası düşünüyorum. Yani destek seviyesi olarak da bakarsak da yani benim gördüğüm şu an 950-945 civarında bir tepki hareketi gelir mi gelmez mi ona bakarak hareket etmenin doğru olacağını açıkçası düşünüyorum gram altın için.
Peki çok teşekkür ediyoruz Barış Ürkün aktardıklarınız için.
Ben de iyi bayramlar diliyorum şimdi herkese.
Teşekkürler. Şimdiden iyi bayramlar diliyoruz sizlere.